Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün eşimle öğle arası Bauhaus'u gezmeye geldik. Size de video çekeceğiz. Bu arada Hüsnü'yü bayağıdır görmüyorsunuz.
O zaman çiçekler.
<laughs> Bakalım şimdi tek tek inceleyeceğim. Burada begonyalar var. Çok güzelmiş rengi. 14 liraymış. Burada orkideler var. 60 liraymış. Burada tohumdan üretilen bitkiler var. Ve 15,90'mış. Burada gambiyalar var değil mi? Gam yok, cambira. Cambira neymiş ya?
Çiçek niye bu kadar pahalı?
Aranjman.
700 liraymış ya.
Bu o değildir bir tanem. Ne diyor? Gardol gül çemberi.
Ha, bu tamam herhalde. Yo.
Evet, bu işte bu çember 700 liraymış. Şöyle bakın, görün. Hı. Şöyle aranjmanlar var. Bu aranjmanlarda 35 lira. Şöyle devam edelim. Kalonşolar hala var, 11 lira, 11,90, 12 lira. Bunlar neymiş ya? Çim mi? Neymiş? Cut grass diye bir şey. Çime acayip benziyor.
Zaten grass çimen diyor ya.
6,5. Şunun ne kadar güzel bir çiçeği var yalnız, değil mi?
Bence bunlar yapay.
Yok, gerçek. Clivia diye bir şey 99 liraymış. Burada şöyle, bu neymiş? Barış çiçeği gibi bir şey ama Anthurium diye bir şeymiş.
Yine 8.5'a düşmüş bu arada.
Dur bir tanesi. Anthurium 80 liraymış. Kırmızı şeyleri var. Şu şekilde devam edelim. Buralarda kaktüsler var.
Kaktüsleri de göster istersen.
8,5 lira. Şu alttakiler ne kadar güzelmiş. Küçük küçük. Dur şuna bir bakalım yakından. Ana ne çok yavrusu var. Bundan alabilirim bir tane. Şunları da çok beğendim. Şunu da çok beğendim. Çok güzel. Bir tanesi şundan bir tane alsak mı? Çok tatlıymış.
Ha.
Hangisini alsak? Şu en çok yavrulu sanki. Ya da şu mu?
Fark etmez, istediğini seç.
Şunu bebeğim eline tut o zaman sen. Hı. <laughs> Evet, devam edelim. Şurada 17,90'lıklar var. Bakalım, ben burada var ya 16 liraya o kadar büyük kaktüsler aldım ki. Pileyalar, para çiçekleri var. 32 lira. Ben bunları Trendyol'dan çok uygun aldım.
Aa, şeyler gelmiş. Yutan çiçekler.
Ay, sinek kapan 42,90. Geçen bunlar 30 liraydı ama şu an
Talep çok herhalde.
şu bir tanesini kapattırsana bir tane.
Bir saniye hemen.
Bakalım zaten bakın bunlar,
Ben parmağını verme. Kopartır sonra.
şunu dene, şunu içine koy.
Korkuyorum.
<laughs> Olmadı. Ölmüş bunlar ya, almayın. Bir de fiyatı ne kadar çok pahalı ya. Yok yok, ölmüş bence. Sence? Ölmüş.
Gıdıklayayım da kapansın.
<laughs> Yok yok. Bir de çok pahalı. Sakın almayın. Bauhaus'tayız. Bugün 10.
Aa, kapandı mı bu?
Bugün 16'sı. Devam edelim. Şuradaki büyük kaktüslere bakın.
Aha, kapandı kapandı kapandı.
<laughs> Kaçırdık desene.
Parmağım.
<laughs> Parmağım mı gitti? Şöyle büyük kaktüsler var. Bunlar 32 lira. Aloe veralar var. 20 lira. Bayağı da büyük. Yavrulu falan ama tanıdığınız varsa tanıdığınızdan çoğaltmanız daha mantıklı. Gereksiz bence.
Birinin kalbi kırılmış, buraya koymuş, vazgeçmiş almaktan.
Ne güzelmiş yalnız. Gel şu tarafa doğru gidelim. Burada fil kulağı var ama bu fil kulağının cinsi farklı. Böyle arkası daha farklı renk. Normal dışarıda <laughs> ona benziyor değil mi?
Bu şey değil mi ya? Kara lahana.
Şurada sukulentler var. Bu büyükler 24 lira. Şunun tipi çok güzelmiş. Bu cinsleri biliyorsanız. Şu neymiş ya? Adı var mı? Sukulentmiş bu da. Hiç sukulente benzemiyor. Bu hovartiyalar çok kolay bakımı. Şahsen ben sukulent büyütemem ama bunlar iyi büyüyor, kolay büyüyor. Bir de acayip canlılar ya, çok güzeller sukulentler. Buradaki sukulentler 21 lira. Şuradaki küçükler 12 lira. Ve şuradakiler de 8.90'mış. Devam edelim. Burada paşa kılıçları var. 42.90, boyutları küçük. Ben böyle büyükleri çok beğenmiyorum ama fujer var. Fujer neyse şu herhalde. Şöyle çok güzel bir DF Mars diye bir çiçek. Fikuslar var burada. Marginatalar. Bunların şu an fiyatları yazmıyor. Bir tarafta olabilir. Barış çiçeği 42.90. Geçen barış çiçeği bizim pazarı 20 liraya gelmiş. Hiç almayın. Tavsiye etmiyorum. Şurada bakın dikilmiş yukalar var. Burada Nestora demiş ama yuka değil bu. Şu tarafa doğru geçeyim. Burada da aynısının devamı var. Şu aşağıya doğru gidelim. Buraya marginata, küçük bir marginata. Tahmini 30 santim. 32 lira demiş. Kauçuklar 32 lira tek dal. Şu taraftan devam edelim. Burada büyükler var. Kumkat ağacı galiba şu. Mandalina ağacı, limon ağacı. Ama bunların fiyatı yazmıyor. Altta da küçük küçük çimlenmiş. Bunlar da mı acaba ağacın şeyi yoksa
Bunlar şey ya.
ne?
Toprağın otu.
Öyle mi?
Aynen.
İyi bir ot değil o zaman. Atacaksın o otu.
Yani bence de bir işe yaramaz.
İki tane yuka 129 lira.
Etmez.
<laughs>
Tavsiye etmiyorum arkadaşlar.
Ficus. Bunun yapraklarını çok beğeniyorum ben ya. Siz beğeniyor musunuz? Bunların hiçbirinin fiyatı yazmıyor. Şefleralar. Şeflera çoğaltmak bence çok zor bir iş. Şeflera da 60 liraymış yalnız. Uygun fiyatı. Burada bambu.
Şu şey değil mi ya? Gora'da şöyle yapıyor ya.
Ne yapıyor?
Masar. Şey Özkan.
<laughs> Ona mı benziyor?
Şöyle. Bunu koyalım.
Şunu ben bugün görmüştüm ya. Neymiş? Ciridium. Çilekler var. 3,5 lira.
Çileklerde peki çilek var mı üzerinde?
Yok bebeğim. Şuraya da biri kaktüs atmış. Ölsün diye herhalde. Gardenyalar var. Bu neydi ya? Bunların neyse, bu palmiye çiçekleri diyeyim. Geçen geldiğimde bir ay önce 10 liraydı. Şu an 15 lira olmuş. Böyle büyükleri var. 200 lira. Patos çok pahalı ve çok kötü duruyor ama 150 lira. Böyle arkadaşlar, şu tarafa da geçelim. Ha, fikula falan da varmış o tarafta. Şuraya gezerken görmemiştim. Küçük küçük bu şey deve tabanı. Ama şey deliksiz deve tabanı. Aynen 55 lira. İnternette deliklilerini bu fiyat alabilirsiniz. Yalnız şu ne güzel çiçekmiş. Dua çiçeği.
Delikli ve deliksiz arasındaki fark ne?
Delikli daha güzel duruyor.
Şöyle delik atsak olmaz mı?
Olmaz bebeğim. Dua çiçeği. Şunun yaprakları çok güzel değil mi? 54 liraymış. Çok güzel değil mi? Allah.
O ne ya? Fenerbahçe'nin şeyine benziyor, simgesine.
Fenerbahçe mi? Fil kulağı. Bunun çok güzel yaprakları.
Anam bu ne?
Ne o?
Yılan <laughs> sandım.
<laughs> Fil kulağı da 44,90. Yaprak güzeli demişler ama yanlış demişler. Bu fil kulağı gitmişler başka bir şeye de başka fil kulağı demişler.
Isırgan da var. Isırgan mı bu?
Öyle mi yazıyor? Eline dokunma.
Değil herhalde.
Yaprak güzeliymiş. Isırgan otu olsa elin yanar. Seneglari diye bir şey. Böyle eve çam ağacı süsü vermek istiyorsanız güzel, uygun fiyata da. Bunlar da 11 liraymış. Fitonya. Şunu da çevireyim bakayım bir fiyatına. 21,90 Guzmeya'ymış. Böyle arkadaşlar. Bauhaus'u
Olabiliriz. Tiki çantası.
<laughs> Tiki çantası mı? Teşekkürler arkadaşlar. Hüsnü'yü de özlediniz biliyorum.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Eğer 1000 aboneye geçersek bu sukulentin yetişmiş halini kargolayacağız.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu ara bir takipçim arttı.
1000. aboneye.
200 aboneye geçtik. <clears throat> Ay sesim gitti. Bu başarı hepimizin. Yalnız bu ne farklıymış. Şuna baksana bir tane.
Ne o?
Dokunsana bir. Yapma gibi.
Aa.
Neymiş bu?
İçinde de bir şey var herhalde yaprağın.
Yazmıyor. Ama çok güzelmiş. O zaman arkadaşlar
O zaman bu videoya çok like gelirse haftaya kürek bölümünü anlatırız.
<laughs> olmaz ki bebeğim ya.
Ne dersin?
Arkadaşlar kanalıma abone olun. Milleti de abone edin. Teşekkür ediyorum. Bakın kumlar falan da var. İhtiyacınız varsa. Ama bugün değil, dün A101'e geldi. Kaktüs kumu falan. Öneririm hani. Onlar oradan alsanız daha uygun olur. Takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.